Mustafa Yalçın. Şunu da belirteyim. İsmail, kaleci İsmail, Mardin bin dokuz yüz altmış dokuzun kalecisi İsmail sakat olduğu için köşe vuruşu kullanıldı. Orta geldi ceza alanına, bir kafa ve top ağlara gitti, gol! Top ağlara gitti henüz dördüncü dakika. Henüz dördüncü dakika. Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz yapılan ortada golü buluyor sevgili futbol severler. Yalçın ileriye doğru topu gönderdi. Şimdi ceza alanı içerisinde tehlikeli bir pozisyon olabilir ama hakemin offside bayrağı havada. Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırdı. Yine top kaybı. Karşılıklı top kayıpları. Şimdi Burhan. Bir kez daha Burhan. Burhan vuruşunu yaptı. Top avuta çıkıyor. İşte Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz sporlu taraftarlar. Barış Bünyamin'le paslaştı. Barış orta alanda topu aldı. Şimdi Özgür. Bir kez daha Özgür. İleriye doğru gönderilen top. Offside bayrağı havada. Offside bayrağı havada. Barış Bünyamin'i gördü. Orta sahada rakip yarı alanda. Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz. Mehmet Bünyamin ikilisi. Şimdi ileriye doğru gönderilen top. Kafa. Top ağlara gitti. Gol! Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz ikinci golü buluyor sevgili futbol severler. İkinci golü buluyor. Nafican golün sahibi. Kafayla topu ağlara gönderdi. Dakika yirmi dört. Yalçın ceza alanına doğru bırakılan top. Bir vuruş geldi. Top ağlara gitti. Gol! üç sıfır oldu. Skor üç sıfır oldu. Golün sahibi Miraç sevgili futbol severler. Golün sahibi Miraç. on numaralı formasıyla Mert Miraç Altıntaş Mardin bin dokuz yüz altmış dokuzu üç sıfır öne geçiriyor. Dakika yirmi dokuz.
Mehmet şimdi pasını verdi Miraç. Mert Miraç, Miraç top Miraç'ta kaldı. Yerde kaldı Miraç ve hakem penaltı noktasını gösteriyor. Hakem Hatice Aydın penaltı noktasını gösteriyor. Miraç yerde kaldı. Ceza alanı içerisinde bir de sarı kart var. Sevgili futbol severler. Semih sarı kartı gördü bu arada doksan numaralı formasıyla Adanaspor'da. Şimdi işaret geldi Hatice Aydın tarafından. Vuruş geldi, gol oldu. Gol geldi. Dördüncü gol geldi. İlk yarıda otuz altıncı dakikada Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz takımı penaltıdan golü buluyor. Mücahit'le sevgili futbol severler. Takım arkadaşlarına baktı, vuruşunu yaptı. Kaleye doğru topu gönderdi ama top barajdan sekti. Şimdi Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz ata devam ediyor. Orta geliyor yerden, bir ayak, korner. Bir dakikalık bir ilave var. kırk beş artı bir oynanacak. Tehlike devam ediyor. Mardin adına vuruş geldi, gol oldu. Gol oldu. Gol oldu. Mücahit Can Akçay. Sevgili futbol severler, golün tekrarı ekranlarınıza geldi işte. Mardin bin dokuz yüz altmış dokuzda tekrar Erol Rojat pasını verdi. Şimdi tehlikeli bir pozisyon olabilir. Vuruş geldi. Son anda bir müdahale Adanasporlu oyunculardan ama köşe vuruşu diyor hakem. Mustafa Mustafa takım arkadaşlarına baktı. Mehmet ileriye doğru çıkmıştı. Tekrar Rojat, Bünyamin. Bünyamin pasını verdi. Bir vuruş geldi. Top out'a çıktı. Mücahit. Tabii etkili olamadılar bu dakikaya kadar. Bunu da söyleyelim. Şimdi hatalı bir pas. Bir vuruş, gol! Gol geldi. Adanaspor takımı golü buldu. beş bir oldu skor. Bir hata Mustafa'dan. O noktada Emircan topa sahip oldu. O hatayı kovaladı. Golü de buldu. Uzun zaman sonra bir kez daha ileriye doğru gönderilen top. Samet top kaybetti. Ahmet Ülük vuruyor. Top yandan avuta çıkıyor. Ahmet Ülük, dakika altmış yedi. Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz tehlikesi.
Adanaspor ileriye doğru gönderilen top. Burhan ve Emircan ikilisi topa sahip olamadılar. Şimdi Erol. Erol topa sahip oldu. Mücahit ama gol oldu ama ben de bir an için tereddüt ettim. Top ağlara gitti ama gol geçerli değil. Takım arkadaşlarına baktı, Rojat'ı gördü Rojat. Rojat yerde kaldı. Hakem oyunu devam ettiriyor. Topa müdahale dedi. Araya bir kez daha girdi Adanaspor oyuncular. Şimdi tehlikeli bir pozisyon. Top üstten out'a çıktı. Nafi köşe vuruşu için topun başında. Orta geldi ceza alanına doğru. Bir vuruş Osman'dan, kalecinin kucağına gelen top. Pası o noktada Doğukan. Doğukan, Doğukan, Doğukan topu getiriyor. Ceza alanının hemen dışı. Kaleci topu güçlükle uzaklaştırdı. Daha doğrusu güçlükle ceza alanının dışına çeldi. Şimdi ceza alanının hemen dışı Ahmetcan da defanstan o noktadaydı. Duran topta bir pas, bir vuruş geldi. Şimdi ikinci bir vuruş. Ceza alanının hemen dışı ama top out'a çıktı. Erol, Ahmet Ülük pasını verdi. Bünyamin şimdi ceza alanı içerisinde Doğukan karşı karşıya kalabilir. Doğukan yerde kaldı. Doğukan, hakem kalk diyor Doğukan'a. Bir şey yok dedi. Devam ettirdi oyunu Doğukan Emeksiz. Ahmet Mustafa. Karşılaşmanın sonuna ne kadar eklenecek hep beraber göreceğiz. Dakika doksan artık. Ahmetcan pası etkili olmadı. Araya yine Ahmetcan girdi ama şimdi iki dakika daha oynanacak karşılaşma. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Şimdi ceza alanında da bir vuruş, gol geldi. İkinci gol geldi. İkinci gol geldi. İkinci gol geldi. Adanaspor kaptanıyla, sevgili futbol severler, kaptanıyla Burhan'la ikinci golü buldu. Kale vuruşunu kullanacak Koray. Şimdi Erol. Top Adanasporlu oyuncularda dediğim anda top kayboldu ama hakem serbest vuruşu verdi. Bu arada Hatice Aydın da son noktayı koydu karşılaşmaya. Düdüğünü çaldı, karşılaşmayı bitirdi. beş iki Mardin bin dokuz yüz altmış dokuz Adana deplasmanında kazanıyor.